Sese doğru. Gelin gençler, uzun bir aradan sonra Party Panic oynuyoruz.
Dur vurmadım.
Ayrıca sürprizim var size. Sevgili Burak burada. Aye, hoş geldin Burak.
Hoş bulduk abi, ne haber?
İyidir. Sevgili Ahmet burada. Ne haber Ahmet? Zıtmır.
<laughs> İyi abi, senden ne haber?
Ve sevgili Egemen Kaan burada. Oğlum.
Selamünaleyküm. Tekme.
O da orada. Bakalım neler olacak. Ve başlıyoruz. Salla kafayı. Sallayın.
Ver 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 ver.
Sallayın ya gençler, 2,5 saattir oyuna girmeye çalışıyoruz.
<laughs> O kim lan bana vuran?
Problemler oldu gamepad'de falan. Süper bir beğeni bekliyorum sizden. 4 kişi Party Panic 2. Bakalım neymiş. Bunda A tuşuna basacaksınız. En çok hızlı seri basan alır bunu. Bunda çok iyiyim ben. Oğlum.
Efendim.
Nasılsın oğlum?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de çok iyiyim. Sen hangisisin?
Ben şu an kazanıyorum.
Ben maviyim.
Benim parmak kırık. Ben nasıl basacağım?
Turuncu olan kim turuncu?
Benim ben. <laughs>
Turuncu olan maşallah çok iyi gidiyor.
Benim kol bozulursa alırım bir tane bak. Haberin olsun.
Yeşil olan kim yeşil olan?
Benim.
Yeşil olan Egemen Kaan. Tamam o zaman.
Ben kazanıyormuşum.
Şu an Egemen'le kapışıyorum.
Lan.
Allah Allah, nasıl olabilir? Hızlandım şu anda. Ne kadar seri basarsanız o kadar iyi. Bu arada Burak'ın parmakları kırık.
<laughs>
Her like bir geçmiş olsun. Ulan ben ne? Hızlanmam lazım.
Lanet lan.
Oğlum.
Çok hızlanacağım.
Yes.
No! Eşitlik dedi.
Aa, draw dedi.
Nasıl eşitlik diyor ya?
Draw.
Pembe kim pembe?
Draw abi. Pembe benim abi. Bir daha kırdım galiba.
Pembe Burak. O zaman alın size, alın size, alın size.
Ay elim ağrıyor. O kadar hızlı bastım ki.
<laughs> Ya parmaklar tutuştu. Herkesin puanı birbirine çok yakın. Şimdi çığ oynuyoruz, çığ. Bakalım neler olacak. Oğlum.
Heh.
Sen küçükken biz Party Panic oynuyorduk ya.
Evet.
Biz hep senin yenmene izin veriyorduk, biliyor musun?
Gerçekten mi?
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle, hemen unuturum.
Evet, sen mutlu ol diye. Ama artık büyüdüğün için kimseye izin mizin yok.
Allah Allah neyi vurdu?
Lan vurma lan.
Saldırın Seferoğulları.
Lan.
Lan.
Saldırın Tellioğulları.
Lan dondum lan, ne oluyor?
Birinciyim, gidiyorum.
Ee?
İşte bu.
Ya siktiniz giderdim ya.
Trolledim. Hepinizi trolledim.
Ya vurdu ya.
Nasıl? <laughs>
Ya. Ben bunun için mi yaptım oyunu?
Bu oyun. Aa, gidemiyorum. Bu oyun troll oyun kardeşim. Bu oyunda troll serbest. Allah'ım gidemiyorum. Bana da geliyor. Bana da geliyor bir şeyler. Bana da geliyor bir şeyler.
Mavi istifa.
Hayır çek.
Mavi istifa.
<laughs> O ne demek? İstifa istifa yok.
Vallahi ya.
Yönetim istifa. Birinci olacağım. Hop zıpırdık. Bu arada 4000 olan kazanıyor. Süper ötesi beğeni bekliyorum. Yardırın beğenileri.
Ne?
Like'ları. Hop geçmiş olsun.
Sen oldun bin zaten.
Aa, bitmemiş hala. 4, 3, 2, 1. 1000 point. Yes.
Orada hızlı hızlı gitmeniz lazım hemen. Aa, Furkancığım burada olaydı. Abi ben havada asılı kaldım. Uçtum, şahitlerim var. Bak böyle yapardı bak.
Anne! Anne! Anne!
Gençler süper beğeni gelsin. Furkan'a söyleyeyim, o da gelsin, beraber oynayalım.
Burak Yılmaz yapıyordu ya.
Aynen. Herkesin puanı birbirine çok yakın hala.
Ya çok yakın.
<laughs> Burada hayaletlerden kaçacaksınız.
Ya çok yakın.
Ölürseniz hayalete siz hayalet oluyorsunuz. Adamları kovalayacaksınız. Ben mavi kafası taçlı olanım. Bana geliyor hayalet. Bana geliyor. Aa, turuncu yedi. Turuncu da hayalet oldu. Bana gelme turuncu. Bana gelme turuncu. Kaç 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 kaç. Hayır.
Hayır, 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 hayır.
Bana gelme. Hayır. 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 Oh no.
Ha?
Egemen Kaan kazandı.
Egemen saklanmış oraya.
Neler düşünüyorsun oğlum, kazandın? Baba.
Öyle.
<laughs> Ha, hiç sesi de gelmiyor.
<laughs>
Ha, alışkınsın kazanmaya.
Anne.
Hazır mısınız? Hop. Ben burada çok iyiyim gençler.
Lan.
Burada ben kralım biliyorsunuz. Ben burada kralım. Kralını tanımam. O tacı boşa takmadık kafamıza kardeşim. Yılların gamer'ıyım. Yılların gamer'ıyım diyorum.
Ulan ya.
Dikkat, konsantrasyon. Konsantrasyon. Çok iyiyim.
Hayır.
Çok iyiyim. Daha bir kere Allah dur. Nazar değdi. Hop hop. Hop.
Hayır.
Hop. Hayır. Yanlış tuş. Yanlış tuş. Hop. Eğil. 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 Zıpla. Hayır. Eğil. Zıpla. Eğil. Zıpla. Ne oluyor? Zıpla. Zıpla. Eğil. Zıpla. Zıpla. Bir point alacağım. Çok hırslıyım. Bu maç bende. Hayır. Kazanan sesegel 960 puan.
Aa kazandım.
Eziyorum geçiyorum.
Ben bu oyunu saymam.
Çok noob bunlar. Çok noob.
Bu oyun sayılmaz.
Öyle bir dünya yok. O zaman al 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 al. Hadi bakalım. Lava düşme hangisiydi?
Neydi ya, unuttum.
Lava düşmeyecektik bunda.
Kareler çöküyordu abi.
Ha, zıp tıpı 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 fıtı fıtı olanlardan kaçın.
Ha.
Alt oynamaya başlayınca kaçacaksınız oradan.
Ben çok iyiyim burada.
Burada birbirine vurma yokmuş. Tüh.
Ulan ben de vurmaya çalışıyorum ya.
<laughs> Direkt. <laughs> Direkt ben olduğum yere duruyorum. Bana ne?
Ben hep aynı yerde duruyorum.
Allahu Ekber. Hayır. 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 Çok iyiyim.
Git lan yanımdan git.
Değilim. İyi değilim. Vay sonunda. Hayır.
Ya yandım ya.
No. Oh no.
Lan vurdu bana, vurdu biri, vurdu bana.
Aa şey, top olup iniyorduk, unuttum.
Aa, kazandım.
Kazanan Zıtmır oldu. Oh baby.
Yes be.
Bu arada gençler Zıtmır'ın da YouTube kanalı var. Açıklamada linkini verdim. Onu da izleyebilirsiniz. Şimdi 3783 alırsam bitiyor. Alırsam bitiyor.
Aa.
Alın bakayım size. Kralınız geldi kardeşim.
Ya hem yeniyor hem dövüyor.
Kralınız geldi.
Hem yeniyor hem dövüyor. Nasıl iş bu anlamadım ya.
Öyle kardeşim.
Aha marul bunlar.
Aa bana burada vurma var. Turuncu kim turuncu? Lan ben sıfırım nasıl ya?
Aa ben kayboldum. Abi o nasıl vuruş ya? Aha tavuk. Aha tavuk buldum.
Al sana. Aa ben sahanın dışına çıktım. Ben oh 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 oh. Oh, oh, ne oldu? Işınlandım.
<laughs> Haritadan çık.
Sen nereye gittin ya?
Lan biri vurdu.
Ormana gittim.
Bak biri kafama bir şey attı bak.
Ben yalnız alırsam bitiyor. Haberiniz olsun da sanadan ağlamayın çocuğum.
Alma alma. Alma alma.
Aha uçtum.
Oğlum hiç sesin çıkmıyor babam.
Yeşilli.
Niye mi?
He, niye susuyorsun? Konsantre mi oldun? Aa! Bana vurdu.
Evet, konsantre oluyorum.
Ben haritanın dışında çıktım. Gelemiyorum. <laughs> Niye gelemiyorum?
Abi ben de tık. Abi bug'a girdim.
Gelemiyorum.
Ya no!
Oh. Oh.
Ya.
Oh.
Dolan kim oğlum?
Dolan benim abi.
<laughs> Yalan dolan.
Dolana dolana kazandım.
Yalan dolan. Ve 4000 puanla kazanan
Aa, bir daha bir daha.
İn aşağı, in aşağı.
sesegel oluyor. Salla kafayı. Hemen bir tane daha. Egemen Kaan yeşil olan, turuncu
Benim ben.
Zıtmır, pembiş keltoş AY Burak. Hadi bakalım.
Good VR. Tamam, hazırım.
O zaman VR mı? Hazır mısın? Al sana o zaman. Al sana zumzuk.
Oh.
Al sana zumzuk. Devamını istiyorsanız böyle eğlenceli oyunları lütfen yorumlara yazın ve süper bir beğeni.
Merhaba, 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 merhaba. Git diyor. Nereye gideceğiz?
Lan ya ama bak ya bu ne be?
Abi, abi düşeceğim, aşağı düşeceğim.
<laughs> Ama işte onun pek bir anlamı yok.
Ya.
İleride çünkü.
Suya düştüm.
Geçtim. Hayır! No!
Oo, gene gittim.
Bir şey çarptı bana orada. Başta çok güzel. Hayır! Ben nasıl sonuncu olabilirim ya?
Arkadaş.
Aa.
Burada var ya, gözünü kapatıp gideceksin ya böyle. Bak bak böyle.
Lan.
Vallahi geçtim, gözü kapalı geçti oğlum. Ben buraları gözü kapalı geçiyorum ama gözüm açık geçemiyorum. Çok saçma. Dikkat. Hop, kazıklı voyvodalar.
La ben böyle oyun var ya.
Kazıklı voyvodalar geçtim. Nice. Birinci gidiyorum. Birinci gidiyorum. Toplar var. Ay, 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 toplar geliyor. Balonlar geliyor. Kaç toplar. Mavi balon bana gelme. İyi gidiyorum. Hayır hayır, yeşil gelme. Çok iyi,
Aa.
Ya.
çok iyi gidiyorum. Çok iyi.
O siz var oraya geçemezsiniz ya.
Impossible ya.
Lan oğlum bu çocuk oyun olduğunuz emin misiniz? <laughs>
Yeah yeah. Abi bitirdim sandım.
Abi ben hala baltaları geçemedim ya.
Baltalar elimizde. Hadi bekliyorum hadi. Hadi bekliyorum hadi.
Anam ah son anda gittim. Egemen bekle Egemen.
<laughs> Hayır ya.
Egemen uçtu gitti vallahi.
Egemen Kaan'ı trolleyecektim. Bekliyorum hadi. Neredesiniz? Çocuklar. Biri geliyor. <laughs>
Ana.
Ay beni ya.
Bana gerek kalmadı bana.
Ya ben var ya kıracağım kolu şimdi az kaldı ya.
Bokum çıktı.
<laughs>
Hala birdeyim ben ya.
Ay, hiç güleceğim yoktu.
Ana.
Gelin gelin.
<laughs> Egemen.
Nerede? <laughs>
<laughs> Egemen benimle geri düşüyor. <laughs> Aha geri öldüm.
Ben böyle oyun var ya şimdi küfür edeceğim.
Sinir krizine gireceğim.
Ben şuraya.
Bu ne ya?
Vallahi söveceğim az kaldı.
Biri var geliyor galiba. Al bakayım oğlum. Aa hayır.
Nasıl?
Ama ben checkpoint'i almıştım.
Tövbe estağfurullah ya.
Sen alamamıştın. Aldırtmayacağım checkpoint'i.
Ya nasıl?
Emrecan'ın ekolünü devam ettiriyorum.
Ya üf ya.
Gençler, Emrecan'ın ekolünü devam ettiriyorum. Hadi gelin, checkpoint aldırtmayacağım. Böyle yapıyordu biz oynarken. Dikkat edelim. Hayır. Aa, çıkama, çıkama, çıkama. Egemen Kaan çıkama.
Üstüme üstüme geliyor.
Hayır, bir daha vurdu. Gençler, Egemen Kaan trollün kralı olmuş burada. Dur, ne tarafa gidecektim? O zaman ben gidiyorum gülü gülü.
Hayır. Hayır.
Hızlı koşma tuşu yok mu bunda ya?
Onu. Ha var. O zaman izleyin, bitiriyorum. İzleyin. Hayır, tam üstüne oturdum no.
Oğlum geçtin mi sen? Hayır gidiyor, Egemen Kaan gidiyor. No no no. Kabul etmiyorum.
Oho yeni düştük. Aha Egemen bitiriyor.
Nerede o? Nerede?
Egemen bitiriyor.
Egemen Kaan kazıklı voyvodalarda. Ben de oradayım. Son tur olabilir burası. Hop. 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 Yes, geçtim oğlum.
Hayır, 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 hayır.
Geçtim oğlum. Ne haber? Ne haber oğlum? Eskiden sen küçükken biz izin veriyorduk. Kazanmanı izin veriyorduk. Sen mutlu ol diye. Artık kusura bakma da eşek kadar oldun. Büyüdün artık, 10 yaşındasın değil mi oğlum? Sinirlendirme babam. Dur bakayım, şöyle yapınca bayılıyor mu burada? Aa, bayılmıyor. Hayır! Hayır! No! No!
Bu nasıl oldu?
<laughs> Hayır!
Nasıl düştüm?
Hayır!
Nasıl düştüm?
Oğlum gel sen kazan, sen kazan, izin verme.
<laughs> Nasıl düştüm ya?
Ulan daha yeni bitirdim ya. Baltaları daha yeni bitirdim.
Lan ne güzel birinci olacaktım.
<laughs> Görüyorsunuz, en kral trolleri yapıyorum şu anda. Bütün ekibi trolledim. Devam ki Egemen Kaan kazanıyor burayı. Hadi bakalım.
Evet, tam oradaydın. Niye yapmadım vallahi?
Bilerek senin kazanmanı istedim oğlum. Mutlu ol diye. Mutlu oldun mu?
<laughs>
<laughs> Süper beğeni bekliyorum. 32.500 like'ı gömçürün. Şimdi seçtim. Bazı şeyler seçtim.
Giderek Burak'a vurdum.
Rastgele gelecekler. Bakalım neymiş bu? Aa, bu kaygan zemin.
Aa, çok zor ya.
Egemen Kaan'ın en sevdiği değil mi oğlum?
Hayır. En nefret ettiğim.
Düştüm.
Ben burada var ya, ben proyum gençler. Hayır! Ama iyiyim, iyi gidiyorum. Altta balina var. Balina da sizi yiyebilir, dikkat edin. Hop. Hop. Bunda 1000 points'i kimseye kaptırmam. Pembiş.
Allah gittim.
Pembiş. AY Burak. Burak.
La git.
Burak'a tur bindirdim. <laughs> Hayır.
Düştüm.
Ha bura checkpoint mi?
<laughs> Oralar checkpoint. Dur geldim.
Gider misin?
Geldim. Hop hop. Merhaba. <laughs> Hayır ben de düştüm ya. Egemen Kaan 450 puanda. Güzel, fena değil. Ben neredeyim şu? Aa, ben şuradaymışım. Ay! Çok hızlı kaydım. 3, 2, 1 ve ah gene düştüm aşağı. Ve kazanan sesegel oluyor ama Egemen Kaan 600 pointle bana çok yakın.
Ya çok zor lan. Abi üstünde kalsana ya. <laughs> Ezildim orada.
O zaman alın bakayım size. Uf var ya.
Of oha.
Hadi bakalım devam ki. Dikenlerden zıplamaca şimdi. Bunda da ip atlama gibi düşünün, tamam mı? Pas tuşuyla zıplayacaksınız. Bunda çok iyiyim yalnız. Onu da söyleyeyim. Yani
Göreceğiz.
Bas şuna.
hiç böyle çok, hiç böyle egom yoktur. Çok...
Çok da mütevazıyımdır. Dünyanın en mütevazi insanı da benimdir. Benden mütevazısını bulamazsınızdır.
Bir turuncuya ne oluyor turuncu?
Ben zıplamasam olur mu?
Turuncuya ne oluyor orada?
Baba pembeye bak, pembeye, ben zıplamıyorum.
<laughs> Ne oluyor hakikaten size öyle? Bir şeyler oldu. Gitgide hızlanıyor yalnız, haberiniz olduğunuz yerde olmaz o iş. Görüyorsunuz Egemen Kaan'ın hiç sesi çıkmıyor. Neden acaba?
<laughs>
Çünkü full konsantrasyon.
Ya üstüme atlama. Ay altıma gelme.
Hop. Hop.
Hop. Hop.
Kalkamıyoruz mu bir daha?
Hop. Hop. Ben burada 1000 pointi kaptırmam kardeşim.
Ulan yanınca bir daha kalkamıyoruz mu?
Öyle bir dünya yok.
Ya.
Hop. Hop.
Hayır ya.
Hop. Hop. Turuncuya bak sen ya.
Ah, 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 düştüm.
Gülü gülü. Oğlum eski gamerlardan kim kaldı be?
Kalk, kalk oğlum. Oğlum kalk.
Eski gamerlardan.
Biz Pac-Man'lerden bu yana oyun oynuyoruz be.
Ya ama. 892.
Pac-Man'lerden bu yana.
Kötü düştüm.
O zaman al bakayım, al bakayım, al bakayım, al bakayım.
<laughs> Ya arkadaş. Her seferinde dayak yiyoruz ya.
Ya biz ne yaptık size?
Ne oldu?
Ona koltuğu kaldırabilirsem eğer şimdi kafana şöyle.
Biz ne yaptık size?
100 ya da mürekkeplen.
Ya abi vurmayın.
Aha aha. Ortalık karıştı.
Hadi bakalım bismillah ve başlıyor. A tuşuymuş. Kaç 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 kaç. Dikenlere çarpmayacaksınız tabi bu arada. Bak dikenler geliyor. Dikenler.
Gelsene buraya. Sen bir gelsene şöyle.
Dikenler.
Sen şöyle bir gelsene.
Hayır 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 hayır. Hayır.
<laughs>
Ağzın içine giriyordum. Çok aşağılardayım. No, çarpma dikene.
Engelleyin, onu engelleyin, onu engelleyin.
Kaç. <laughs>
Sen dur bakayım şu önünü kesin bir seni.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Bizde bir eksik var. Pembiş nerede pembiş?
En öndeyim, en önde bak gidiyorum.
O evet en öndeymiş hakikaten. O Egemen Kaan'ı yediler. Egemen Kaan'ı yiyorlar. Şuradan şöyle yukarı. Ama bir şey söyleyeceğim. Egemen Kaan cheat yapıyor.
Ulan çok iyiyim ha.
Egemen Kaan roket takmış. Aşağıdayım. Hayır hayır olmaz olmaz. Allah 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 Allah, beni yiyecek beni yiyecek beni yiyecek beni yiyecek beni yiyecek. No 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 no. Kazanan Zıtmır.
Yes be!
Nasıl zıtmır ya?
Yes be!
Nasıl zıtmır ya?
Yes be!
Kazanan Zıtmır.
Yüzüyoruz.
Bu arada 5000 olan kazanıyor.
Yüzüyoruz.
Ben kaçım? 2600.
Sakın vurmayın bana.
Zıtmır 2000, Egemen Kaan 2100 ve sevgili Pembiş.
Ya vurmayın diyorum.
Ama çok güzel oğlum. Vurması zevkli, bak şimdi neredesin? Tavukları pişirmişem, hacıya da çarşıya göndermişem. Burası çok tilt.
Ne yapıyoruz şimdi?
Burada herkes tavukları kendi rengine, hangi tuşla alacağınızı söylemeyeceğim. Hop şu bir.
Nasıl alıyoruz lan?
Hangi tuşla alacağınızı söylemeyeceğim.
Oha! Bana biri vurdu.
Ya nasıl alacağım?
Aa, oğlum bana vur.
Bir alamıyorum.
Buldun mu oğlum hangi tuşla alacağını?
Dur bakayım.
Evet.
Lan benim tavuklar geri çıkıyor.
Nasıl geri çıkıyor ya?
Ben
Arkadaşlar tavuklarıma dokunmayalım ama.
<laughs> Tavuk.
Alo.
Oğlum benim tavuğumu da çalmışlar. Benim tavuğumu da çalmışlar.
benim tavuklarıma dokunmayın lütfen.
Ya mavi gider misin ya?
Oğlum tavukları piş.
Mavi gider misin?
Hayır pembiş. Pembiş gel buraya. Evet hayır ya. Oğlum biz
Ya
Egemen nasıl kazandı
orada
Egemen kazandı ya.
ya?
birbirimizden tavuk çalarken <laughs> bak Egodi gitti.
Ya.
Tavukları aldık getirdik.
Hayır, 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 hayır,
<laughs>
Tavukları
hayır, hayır, hayır,
Gel buraya. Gel buraya.
pişirmişem hacıya da çarşıya
hayır, hayır, hayır.
<laughs> Gel buraya gel.
gönder. Vuramıyorum sana, vuramıyorum. Çekil.
Egemen gel buraya Egemen.
Çekil. Ya oradaki kendi renginizi kendi renginize.
Hayır.
Bak şimdi mesela burada mavi ya bak. Aldım.
Nasıl?
Neyle alıyoruz?
Lan
Aldım mesela. Aldım mesela.
Neyle alıyoruz?
alamıyorum.
Aldım mesela.
Lan biri bana vurdu.
Oğlum bomba elimde patlayacak. Turuncu mesela oraya koydu ya, ben arkasından balon bombayı bir bırakıyorum, sıfırlanıyor.
Allah Allah.
Anladınız mı?
La benim topu bırak.
Alamıyorum ki. Bir dakika.
Oğlum şey tuşu işte, tavukları çaldığın tuş aynı.
Çok iyiyim ya. Ya çok iyiyim ya. Fazla iyiyim.
Hayır.
Fazla iyiyim. Bak şimdi bomba nerede bomba? Hop.
Ya bu en nefret ettiklerimden biri.
Hop.
Ya Allah Allah.
Ya.
Çok iyiyim.
Başka yere atsana ya.
Bomba. Bomba nerede? Pembişe. <laughs> Pembişe bomba.
Ulan bomba koymuyorum bak.
Bomba koyduğunda.
Ulan puanım 500'ü düştü ya.
Bir dakika. Var. Pembe attım kendime. Mavi.
Hayır.
Hayır, bombayı kendime.
He?
Ya.
Ha?
Ya nasıl oldu?
Hele şükür.
Yalan dolan kazanıyor. Yalan dolan. Ve bakalım.
Ya bana iki kere bomba attın, atmasan ben alıyorum oyunu.
<laughs> Bir de diyor ki oyunu ilk oynayacağız.
Hayır. <laughs> Yeter.
Zıtmır ilk defa oynuyor oyunu. Diyor ki ya çok trollüymüş. Ben herkesi trollerim diyor. Hadi trolle gel. <laughs> 3300 ben, 2800 Burak şu anda. 2800 yine Egemen Kaan ve 2600 sevgili Burak. Evet. Zıtmır turuncuymuş.
Evet tamam.
Evet, hazırı verdik.
Yalan dolan.
<laughs> Anladınız. Balinadan kaçmaca en sevdiğim. Bas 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 bas.
Eee?
Oğlum bas, çok seri basmanız lazım. Kutular da sizi ittiriyor. Kutulardan çekilin. Evet, Egemen Kaan oyunun bug'ını bulmuş herhalde.
Hayır.
Kenara sıkıştı. Oğlum çok seri basın.
Hayır. Hayır.
Çok hızlı basın.
Hayır. Basıyor. Bana basıyor.
Yedi. Egemen Kaan'ı yediler. Egemen Kaan'ı yediler.
La benim.
Ortalarda duracaksın.
Aa bunda bir şu kutu ya.
Ya çok iyiyim, Allah kahretmesin ya. Çok iyiyim ya.
Ya nasıl ilerliyorsun abi böyle?
Easy.
Geliyorum.
Easy easy.
Geliyorum.
Bak bak. Bu kutulara dokunursanız daha hızlı götürüyor sizi. İyi oluyor bak. Bak gitti gitti. Turuncu gitti, turuncu gitti.
Yok ya.
Oğlum ben de gidiyorum yalnız. Bir dakika. Balina. Balina beni yeme balina. Ben niye geride kaldım bu kadar? Basıyorum sormasayıp. Basıyorum sormasayıp. No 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 no.
Aa, geride kal, geride kal. Geride kal.
Hayır.
Hadi oğlum. Hadi aslanım.
No.
Nasıl eşitlik ya? Nasıl eşitlik?
Puy. İki kişi aynı puanda.
Neyin eşitliği?
İki kişi aynı puanda.
Bravo abi, bravo bravo. Ah parmağım kırıldı ya.
Burak'la Zıtmır aynı puandaydı. Bu arada ben 4300'üm.
Aa bin almışım bin.
Burak 3600'de. Sevgili Zıtmır 3800 ve Egemen Kaan 3100'de. Hazır mısınız? Kayalardan kaçmaca. Oğlum bak sen burada bunun bug'ını bulmuştun, hatırlıyor musun? Ama çok da güvenme oraya. Hazır mısın babam?
Evet.
Hadi bakalım o zaman. Allah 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 Allah. Ne oldu?
Bu ne lan?
Birbirinize vurma yok. Hayır!
Oha!
Hayır!
Ne oldu lan?
Ya Zıtmır kazandı, inanmıyorum ya.
Ben kazandım.
Bundan öldüğünde şey oluyorsun.
Bundan çok iyi.
Balon olup geliyorsun, başkalarını ezebiliyorsun.
Ben kazandım, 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 ben kazandım.
Ya. Anne! Anne! <laughs> O zaman daha salla kafayı.
<laughs> Ben kazandım.
Kayga... Geliyor.
Tamam ben de koyayım.
Geliyor. Geldi.
Aa çok zor.
Ya bu mu?
Ben burada çok iyiyim. Hayır, bana çarptılar.
Lan!
Bana hayır düştü.
Ya.
<laughs>
No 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 no. Geliyorum. Geliyorum.
Lan <laughs> yetişemedim.
Geliyorum. Hop. Allah'ım çok iyiyim ya. Ya fazla iyiyim ya. Yani hani böyle kendimi övmeyi de hiç sevmem. Çok iyiyim yani. Yalnız bu arada Burak da fena değil galiba. Keltoş. Pembe keltoş. Hop. Güzel. Nice. Easy. 1000 puan alırım. Ben bunu hiç yapamıyordum ya. Bunda çok kötüydüm ama ne olduysa bana bir proluk geldi bakın. Dediğim anda düştüm. 1000 point.
Ben sürekli sürekli düşüyorum oradan.
Oynamama gerek yok. Oynamama gerek yok.
Oo Burak o da bir puan.
Ve şampiyonu alkışlayın şampiyonu.
Nasıl?
5000 olan bitiyordu oğlum. 4400 ve şampiyon. Hadi son bir tur, son bir tur. Son bir tur. Salla kafayı. Salla kafayı. Salla kafayı. Salla. Şampiyonu alkışla. Ve son olarak engelli parkur yine. Bakalım neler olacak. Engelli parkurda iyiyim. 6 tane engelimiz var bu sefer. İlk başta kimse kimseye troll yapmasın. Tamam, kimse kimseyi vurmasın. Ben vurdum ya başta hepinize.
Ben vurdum başta hepimiz abi.
Evet tamam.
Al.
Yok. Troll yok dedik. Troll yok dedik.
Oğlum bu devirde babana bile güvenmeyeceğim.
Oho, deyip de vurdu bana.
<laughs> Babana bile güvenmeyeceğim. Yok yok bir şey olmaz. Hepimiz aynı yerdeyiz zaten bak. Baştayız şu anda. Hayır düştüm no. Bu arada
Aa.
Ben devam ediyorum farkındaysan.
Egemen Kaan önde gidiyor. Tamam sen devam et. Sen devam et.
Farkındaysanız.
Gördüm oğlum, gördüm oğlum. Kızmış birazcık belli ki. Aha çok iyiyim. Hayır düşme sakın. Düşme sakın. Nice. Ben neredeyim?
Ananı.
Aa ben çok gerideyim. No no no. No no no.
Ana.
Hayır. No no no.
Ne Ahmet abi dur bekle bekle.
Yes geçtim orayı.
Ahmet abi bekle Ahmet abi.
Balon. Balonlar bana dokunmaz. Balonlar bana dokunmaz. Balonlar bana dokunmayın. Bana dokunmayan balon bin yaşasın. Bana dokunmayan balon.
Balon! Oğlum bu ne oldu, balonlara bir anda coştular.
Ya bastım ama ya.
Oy çok iyiyim. Egemen Kaan çok önde yalnız. Nasıl o kadar önde? Ben de daha... Hayır aşağı düştüm. Puy! Geliyorum oğlum, hemen arkandayım. Hop şu bir. Hop şu iki. Easy easy. Gülü gülü. Burada taktik bu bakın. Hop.
Aha.
Hop güzel nice. Egemen Kaan çok önde.
Arkadaşlar burada birinin bir şeye düşmüş.
Hayır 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 hayır. Egemen Kaan çok önde. Oğlum bitirme. Geliyorum. Buradan nasıl?
Güle güle.
Hayır.
Lan oha.
Hakikaten.
Vay arkadaş ya.
Var ya, alkışlıyoruz.
Kandıramadım ben kimseyi.
Alkışlıyoruz Egemen Kaan'ı.
Seni beklemem valla. Ben öyle babam yaptı hata yapmam.
Ne dedin ne dedin?
Az önce engelli parkurda yaptığın hata var ya sonda. Ben onu yapmam.
Evet.
Ben dur.
Vay! Ben sen kazan diye orada zıtmıra troll yapıyorum.
Laf koydu. Laf koydu.
Seni geçmene izin veriyorum.
Koydu lafı.
Ben olsam yapmam mı diyorsun oğlum?
Üf.
Vay be.
Ne laf koydu be.
Vay be.
Koydu lafa.
Senin zamanında yaptığın hata yapmam diyor.
Pekala tamam. <laughs> Yapma oğlum, sen en iyisini yap. Benden daha iyisini yap her zaman.
<laughs> Otur karşına.
Gençler <laughs> sizi çok çok seviyorum. Öpüyorum. Süper beğeni bekliyorum. Bu tip videoların devamı için cansınız. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var.
Yani
Ahmet'e de, Burak'a da,
Ben burada
şuradan git ya.
sevgili oğlum Egemen Kaan'a da buradan teşekkürlerimizi bir borç biliyoruz.
bilgisayardayım ya.
Buradan da yuvarlak buton tıklayıp Sesegel kanalına abone olabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi.
Ben de burada bilgisayardayım ya.
Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı. İşte bu. Sevgiyle kalın. Anne! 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 Anne!
Burada bilgisayar.
Anne! Anne!